Ya ben nereye girdim ya? Karaman'ı geçtim ama Mersin'in Yörük köylerine şu an ulaşmak için çok zorlu bir dağ rotasına girdim. Ormanlık alandayım. Makilik alanda ilerliyorum. Fakat yol tamamen stabilize. 10 kilometredir bu şekilde gidiyorum. Drone'un çok az bir şarjı kaldı. Sadece kısa bir süre için havaya kaldırdıktan sonra yönümü bir kez tayin edebilirim. Daha sonrasında sürüş yapacağım. Sonra drone'un şarjı tamamen bitecek. Şu an için yakıt aldıktan sonra 40 kilometre olmuş ve 40 kilometredir bu yoldayım. Geri dönmek istemiyorum. Ancak yönümü de kaybetmiş olabilirim. Burada çok sivri taşlar var. Lastik patlarsa büyük sıkıntı yaşarım. Bu yol benim ulaşacağım köye 88 kilometre gösteriyor. Ben bu 88 kilometrenin hepsinin bu şekilde olmamasını temenni ediyorum. Eğer böyleyse kesinlikle ben burada lastik yararım. Ve biraz önce ilçe merkezinde düşüp dizimi yardığım gibi burada lastiğimi de yarabilirim. Bugün aksilikler üst üste gitmesin diye temenni ediyorum. İnşallah bu yol bir an önce asfalta ya da betona döner. Mersin'in Toroslar ilçesine çıkmak isterken, Yörük köylerine ulaşmak isterken kendimi bir anda ormanlık alanın içerisinde buldum. Şu an vadiye doğru hala yolun meyili devam ediyor ve hiçbir şekilde yanımdan bir tane araba geçmedi. Yol baştan beri stabilize bir yol. En son Çatköy isminde bir köyü geçmiştim ve önümde Tırtar köyü olması lazım. Tırtar'a bir an önce ulaşmak istiyorum. Hiç tecrübemin olmadığı bir bölgede İç Anadolu'dan Akdeniz bölgesine dağlar üzerinden bağlanmaya çalışırken yolun tamamen stabilize olabileceği beni şu an çok korkuttu. İnşallah stabilize değildir hepsi ve bir an önce bir yerleşim yerine ulaşmak istiyorum. Arkadaşlar ben şu anda Mersin'in Toroslar ilçesine bağlı Yörük köylerine ulaşmaya çalışıyorum. Fakat navigasyonun bana vermiş olduğu Karaman Ayrancı ilçesinden Mersin Tırtar köyü ve Hayratkeriş köyüne gösterilen bu yolda stabilize olacağını hiç düşünmemiştim. Yaklaşık 80 kilometre mesafem var ama şu an için 10 kilometre oldu. Yanımdan hiçbir araba geçmedi ve hiç yerleşim yeri yok. Yol hep stabilize. Yanımda motorun arızası ve lastik sorunuyla ilgili herhangi bir tamir kiti de yok. Ben bazen aksiyon kamerasını yan çevirip YouTube'a video çekiyorum fakat şu an için tedirgin olmaya başladım. Bu bölgede hiç kimse yok ve makilik alanın içerisinden geçiyorum. Belki önüme bir orman yangını da çıkabilir veya bir yabani hayvan da çıkabilir. İnşallah buradan bir an önce asfalta veya telefonumun çektiği bir bölgeye ya da en yakın yerleşim yerine ulaşırsam bu videoyu reels olarak paylaşacağım. Fakat önüme çıkabilecek herhangi bir yabani hayvan veya başka bir sorunda motor ile yaşayabileceğim arıza sorunlarında ben Karaman Ayrancı ilçesi ile Mersin Tırtar köyü arasındaki yoldayım. Konumumu bu şekilde bildiriyorum ve hala kimse yok burada. Yemin ediyorum şu içinde bulunduğum yolda ben gitmeyeyim, Mars zannederim burayı. Krater bile var ya. Şimdi gel bunu bir de bilmem bu yol nereye çıkar şarkısıyla paylaş. Canımızı zor kurtaracağız biz buradan. Ama bunları %100 bir insan koydu üst üste. Burası dünya olmalı. Bunları bir hayvan yapamaz. Muhtemelen burada yaşam var. Hayat belirtisi görüyorum. Ben de bunları devireyim de onlar da bilsin ki buradan bir insan geçmiş. Yemin ediyorum krater göller oluşmuş. İnsanlık namına hiçbir şey yok burada.
Benzinimin son damlasına kadar gazlamaya devam. Yoksa ben de tarihin arasında yok olup gideceğim. Allah'ım nerede bu insanlar ya? Kafayı yiyeceğim. Saatlerdir yol gidiyorum.